Evet, selamlar herkese. Interlagos'tayız. Sao Paulo'da birazdan yeşil ışıklarla Porsche Cup'ta yarışa başlayacağız.
Green flag, green flag.
Evet, öndeki rakip uyudu. Daha startta bir pozisyon kazandık.
Car right. Keep to the left. There's an incident behind. Still there, hold your line. Stay on the left. Clear.
Neyse, göreceli güzel başladık. Fren dengesini şimdilik arkada tutacağım çünkü ön lastiklerim biraz ısınmasını istiyorum.
Car right. Stay on the left. Clear.
Lastikleri biraz ısıtana kadar zorluk çekeceğiz bir tur, bir buçuk tur. Ondan sonra tempomuz yerine oturacak. Açık setup yarış bu Porsche Cup'ta. Bir fix setup'ı var ve açık setup'ı var. Şu an ben açık setup'ta yarışıyorum.
You're in fourth position.
İlk turda iki sıra kazandık. Burada şu soldaki körbe yapışık kalmak önemli. Yoksa burada sağ tarafa açılıyorsunuz. Off track oluyor.
Aslında startlar için şu çift debriyajı ayarlayabilirim. Benim direksiyonum uyumlu bu çift debriyaj konusunda. Aslında ona biraz çalışabilirim. Kalkışta bayağı bir avantaj sağlıyor o konu. Yerimiz güzel şu anda. Öndekiler birbiriyle yarışırsa bizim avantajımıza. Çünkü şu anda etimize sütümüze karışan yok. Yaparsak kendi hatamızdan patlayacağız. otuz dördün bir otuz dördün altında tur atarsak güzel bir tur sayılır. Eşiğim benim bir otuz dört. İyi tur atma eşiğim. Yani bir otuz dördün altında atıyorsam kendi adıma güzel bir tur attım diyorum.
You just set the fastest lap. You got a slow car on the left. Go right.
Evet. Bahsettiğim buydu. Kendi aralarında yarışmaları bize avantaj. Şu an podyumdayız. Evet, adam <laughs> sövüyor yukarıdan. Haklı. Ya çok sinir bozucu bir durum. Herkesin başına geliyor. Benim de çok başıma geldi. Bir de şöyle bir durum var. Şöyle düşünün. Bu yarışlar iki saatte bir yapılıyor. iki saat boyunca antrenman yaptığınızı düşünün. iki saat boyunca bu yarışa hazırlandığınızı düşünün. Manyağın bir tanesi geliyor. Salakça bir hareketle sizi yarış dışı bırakıyor. Toparlamanız çok zor zaten burada yarış dışı kaldığınız zaman.
Ya mental olarak yoruluyorsunuz gerçekten. Adamın iki saate gitti. Bir de şu açıdan bakın. Yarışın sonunda belki sonuncu olacaksınız yani. Eksi doksan iRating alacaksınız.
You're now in third.
Daha önce yaptığınız yarışlar da mahvoluyor aslında. Zaman kaybınız da çok fazla oluyor. İki yarış yaptığınızı düşünün. kırk kırk aldınız. kırk kırk artı R rating aldınız. Böyle bir manyak geldi. Yarışınızı mahvetti. Eksi doksan R rating. Bundan önceki iki yarış da mahvoldu. Bu yarış da mahvoldu. Zamanınız da mahvoldu. Gerçekten zor. Ha, eğlenmek lazım tabii. Eğlencesine oynanıyor bu oyun ama insan verdiği emeğin karşılığında görmek istiyor. O emeğin karşılığını alınca da mutlu oluyor. Ben bu kadar vakit harcıyorum. Tabii ki de bu emeğin karşılığını bir R rating olarak görmek isterim. Öndeki sanki spin atar gibi oldu ama biraz konsantre olalım.
Interlagos benim çok arada kaldığım bir pist. Bazen çok güzel yarışlar oluyor. Bazen çok kazalı, çok kaoslu yarışlar oluyor. Ama yani sevme ile sevmeme arasındayım.
You've got the fastest lap.
Bu arada en hızlı turu aldık.
thirty-four point one eight nine.
Gran Turismo'da da aynı şekilde güzel yarışlar da oluyordu. Burada sıkıntı ilk viraj ve ilk viraj derken yarışın başlangıcındaki ilk viraj. Orayı atlattınız mı zaten yarışın yüzde yetmişini tamamlamış oluyorsunuz. Diğer sıkıntı da geçme noktalarının çok kısıtlı olması. Şimdi orada evet bir düzlük var ama ya o düzlüğe gelene kadar rakibin dibine girmeniz lazım. Veya böyle virajlarda geçiş yapmanız lazım. Ya o da çok kaotik oluyor. O yüzden biraz da ya puan düşmanı bir pist gibi. Ama keyifli ya. Yine keyif veriyor yani diğer pistlere nazaran. Gran Turismo'da burada slowdown cezası vardı. Zaten burada slowdown'u bir aldınız mı üç dört pozisyon garanti kaybediyordunuz yani. Incident de almamaya çalışıyorum bir yandan. Gördüğünüz gibi bir seksen sekiz bayağı düşürdük incident'ı. Ardı ardına yirmi yarıştan eksi R rating aldığım, eksi safety rating aldığım bir seri vardı. O seriyi bozduk çok şükür. Yani kabus gibiydi. bir dokuz yüzlere falan düştüm iki yedi yüzden. Şimdi yine biraz topladık. iki üç yüz seksen dört. Bir yarıştan da alırız en kötü kırk. En kötü o da yani altmış falan. Belki altmış alırız en kötü. iki dört yüzün üstüne atarız onu.
üç K iRating'e çıktığımız yolda <laughs> bir dokuz yüzlere geri geldik. Şimdi bir konsantre olduğum bir süre daha başlatalım. Demin konsantre olduğumuzda en hızlı tur almıştık. Bir yarışa bir odaklanalım. Onun için bir müsaade istiyorum sizden.
The car in P twenty just set the fastest lap, thirty-three point seven seven six.
Öndekiler güzel yarışıyor.
Lastikler daha aşınacak. O yüzden virajlarda biraz daha dikkatli olmam lazım spin'e karşı.
The car in P ten just set the fastest lap, thirty-three point six eight three.
İki Filip önde, bir hata yapmadılar şu ana kadar.
Five, five to go. Keep it up, we're in a great spot.
beş turumuz kaldı. Şeften de iyi bir noktadasın mesajı aldık. Ha, podyumdayız tabii ki her, her türlü.
You've got about five laps of fuel.
Yakıt konusunda sıkıntımız yok. Yarı sonuna kadar yeter.
And the leading sitter, thirty-four point one four six.
E, sporcuların yaklaşık bir buçuk saniye falan gerisindeyim hız konusunda. Onlar otuz iki falan atabiliyorlar. otuz iki sekiz falan atabiliyorlar. Benim bu pistteki rekorum otuz üç sekiz yüz gibi bir şey. otuz üç yedi yüz gibi bir şey. Çok kötü değilim yani. Lastikler artık ufak ufak. Şu an en çok hoşuma giden sıfır incident olmamız. Oradan bayağı bir puan gelecek. İkinin üstüne çıkarız orada da.
Şurada sol lastiği şu curb'un kenarına takmak önemli. Rotasyon için. Pistin genelinde aslında yani curb kullanımı var. Rotasyon için curb kullanmak gerekiyor bazı yerlerde.
You've got two laps to go.
Burada da aynı şekilde curb'u kullanıp rotasyon alıyorsunuz. Bence pistin en tehlikeli yeri burası. Orada çok fazla spin oluyor. Ben de orada birkaç defa patladım. Final turuna doğru gidiyoruz. Podyumdayız. Güzel bir final turu atıp
White flag, white flag. You've only got two laps of fuel left.
podyumda yarışı bitirmek hedefimiz. Arkadakiyle aramda o kadar süre olduğunu aldanmayın. Yani o bir hatalık bir süre. Lastikler ufak ufak iflasını vermeye başladı. Hatta bayağı bir iflasını vermeye başladılar. Dikkatli olmak lazım virajlarda vesaire. Freni ön tarafa verdiğimiz için ön lastikler aşındı. Daha fazla aşındı yani. O da rotasyonda sıkıntılara sebep oluyor. Arkaya da verebilirsiniz freni. Arkaya verdiğinizde ama Orada spinler artıyor. Araç arkadan kaymaya, spin atmaya çok müsait hale geliyor. Özellikle son turlarda. Evet. altı başlamıştık galiba ya. altıncı başladığımız yarışı podyumda bitirdik. Güzel, temiz bir yarış oldu. Sıfır incident'la
You have about one lap of fuel left.
aldığımız bir yarış. Buradan çok da güzel
You got a slow car on the left.
safety alırız.
All right, there's the checkered flag.
Şöyle aracı güvenli bir yere çekeyim.
Great job. You did really well.
Evet, altıncı başlayıp üçüncü bitirmişiz. Bizim için güzel bir yarıştı, temiz bir yarıştı. Tempomuzu koruyarak, arkamızdaki de mesafemizi de koruyarak güzel bir, temiz bir yarış oldu bizim için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, kanala da abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok büyük bir motivasyon. Hepinize iyi günler diliyorum.